Merhaba arkadaşlar. Bugün U sesiyle ilgili heceler oluşturuyoruz.
Merhaba Zeynep. Oluşturalım heceleri. U sesi heceleri değil mi?
Evet.
Artık U'yu yazmayı öğrendik. O zaman öğrendiğimiz U'yu yazalım buraya.
Tamam. Yazıyorum. U.
U. Evet. Yanına da I.
U. U. Şimdi bunları altta birleştiriyoruz.
Birleştirelim Zeynep.
U'muzu buraya taşıyoruz.
Evet, bu U buraya taşındı. Güle güle U.
Güle güle. U'muzu da buraya taşıyoruz. U. Ne oldu arkadaşlar?
Okuyalım.
U.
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 Evet. Hecemiz var mı bakalım?
Varmış.
Varmış. Nasıl okuyoruz bu hecemizi artık?
Ul.
Ul. Harika. Evet Zeynep, bir tane daha U rica edeyim buraya.
Tamam.
Evet, bu sefer yeşil bir U geldi.
Evet.
Diğer kutucuğa da benim en çok sevdiğim seslerden bir tanesi. Hatırlıyor musun bakalım bu ders? Heh, harikasın.
Yazıyoruz arkadaşlar. Bunları altta birleştiriyoruz.
Hadi bakalım.
U'muzu buraya taşıdık.
U yanına ne gelecek?
U
Bakalım ne olacak? U.
muz da geldi.
Okuyalım Zeynep.
Uk. Uk.
Evet. Ne oldu?
Uk.
Uk oldu. O zaman al sana bir uk.
Arkadaşlar siz de bizimle birlikte tekrar edin.
Tabii ki değil mi Zeynep? Heceleri tekrar etmek lazım.
Evet.
Evet Zeynepciğim. Yine bir U alayım. U.
Tamam. U'nu
Al bakalım.
al bakalım.
Ver bakalım Zeynep U'yu.
Al bakalım.
Yanına bir tane de U.
U.
Bakalım hadi onları birleştirelim.
Acaba ne olacak?
Ne olacak bakalım.
Altta birleştiriyoruz.
Birleştirelim.
U'muzu buraya taşıdık. Şimdi oraya M'imizi da taşıyoruz. Okuyalım.
Okuyalım.
U, M, un, un, un.
Un. Un. Un oldu. Un nerede bakalım? Hecelerimiz bugün yine çok fazla Zeynep.
Çok mu fazla?
Evet. Un. Hep unun başta olduklarından aldık ama farklı alalım mı?
Alalım.
Bakalım ne var elimde? Neyse bir tane de şu var. Heh.
Yazayım. Yazdım.
Evet. Buraya ne yazacağız? U.
U.
Tabii ki U'nun hecelerini oluşturuyoruz.
U. Şimdi bunları altta birleştiriyoruz.
Evet Zeynep, o birleştirme işini sen çok güzel yapıyorsun. Bunu taşıyorsun, buraya yazıyorsun. Taşı bakalım.
Evet. K'mızı buraya taşıdım.
Yanına da
U'mu taşıyacağım tabii ki.
taşı bakalım.
U'mu da taşıdım.
Ne oldu?
Ku. Ku. Ku.
Ku, ku. Evet, ku. Al bakalım sana ku.
Ku.
Evet Zeynep.
Yazıyoruz.
Ne yazdıracağıma karar veremedim. Onu düşünüyorum Zeynep.
<laughs>
<laughs> Tamam işte ondan Zeynep. <laughs>
Tamam.
Evet. Acaba ne yazdı Zeynep? Yazdı. Evet. Yanına yine tabii ki U yazıyoruz.
U. Şimdi bunları altta birleştiriyoruz.
Evet.
M'imizi buraya taşıdık. U'muzu da hemen arkadaşının yanına taşıyalım.
Taşı bakalım. Zeynep arkadaşın yanına buradaki U'yu taşıdı.
Evet.
Ne oldu?
No. No.
Ne olmuş?
No.
No. No. Numan diye arkadaşın var mı hiç?
Yok.
Numan derken.
Numan.
Evet.
Ama öyle bir arkadaşım olmadı maalesef.
Merak etme Numan, birazdan çok tanışırsın Numan'la.
<laughs>
<laughs> O sesinde bol bol Numan yazacaksın çünkü.
Ne?
<laughs> Evet. Ne yazalım?
Yazdım.
Yanına yine tabii ki U sesi.
U. U. Şimdi bunları her zamanki gibi altta birleştiriyoruz.
Birleştir.
M'ımızı buraya taşıdık. U'muzu da taşıyalım. U. Ne oldu?
Ne oldu Zeynep? Ne olmuş? Bir şey mi oldu?
Hayır.
<laughs> Ne oldu?
Yani birleştirince ne oldu demek istedim.
Ben de sana soruyorum <laughs> Zeynep, ne oldu?
<laughs>
Ne olmuş bakalım? Evet.
Mu. Mu. Mu.
Mu, değil mi? Mu. Hatta mum diyorduk.
Aa, evet, mum.
Ama bu mu. Tabii ki karıştırmayalım şimdi.
Evet.
Mu olmuş. Ne olduğunu bulduk. Zeynep yine yer kalmadı.
Ne?
Elimde tam iki tane hecemiz var.
O zaman onlar da gelsin, arkadaşsız kalmasın.
Onlar gelmesin ya. <laughs> Gelsin mi?
Gelsin.
Gelsin. Bir tanesini şuraya bıraktım senin için.
Tamam.
Birlikte okuyalım.
U, M, um, um,
O. Güzel. Aynı mantıkla onu birleştirmek istiyorsanız birleştirebilirsiniz. Evet, biz videoyu çok uzatmamak adına birleştirmiyoruz Zeynep'le. Evet Zeynep'ciğim, bunu okuyalım.
lu, lu, lu,
Ne oldu? Lu. Bütün hecelerimizi sıradan okuyalım şimdi.
ul, uk, un, lu, um, ku, nu, mu.
Evet, çok güzel Zeynep. Şimdi ne yapıyoruz? Bu hecelerle kelimeler yazacağız. Böyle kısa, iki heceli iki heceli yazacağız. Tamam mı?
Tamam.
Hazır mıyız?
Hazırız.
O zaman sıradaki sayfaya geçiyoruz. Evet Zeynep, un yazarak başlayalım.
Tamam.
Un.
U, M, un.
Un. Evet Zeynep un yazdı. Yanına bir tane lu alayım. Lu.
Tamam.
Lu.
Lu. Lu. Şimdi bunu altta birleştiriyoruz.
Evet. Şimdi bunu evet Zeynep yine altta birleştirecek.
Başka nerede birleştirebilirim ki?
<laughs> Evet.
Unumuzu yazıyoruz.
Evet, yazalım.
Un.
Lu'muzu da yazalım.
Yazalım Zeynep. U sesiyle ilk kelimemizi Zeynep hazırladı.
Lu.
Ne oldu?
Un. Lu. Un. Lu. Unlu.
Unlu. Evet, ekmek çok unlu Zeynep.
Unlu.
Unlu. Evet, unlu olmuş, un kalmış. Nereden geldi bu koku Zeynep? Koku.
Koku.
Koku. Koku yazacağız. Ama tabii ki sana kopya verdim. Ko yazacağız. <laughs> Ne yazacağımı yine söyledim Zeynep'e. Ko.
Ko.
Yine kaçırdım ağzımdan.
Olsun.
Olsun, değil mi? Hata yapabiliriz.
Evet, herkes hata yapar.
Herkes hata yapar.
Ko.
Ko. Ku.
Ku.
Evet, artık ne oluşturacağımızı biliyoruz.
Evet.
<laughs>
Ku. Şimdi aşağıda birleştiriyoruz.
Birleştirelim. Acaba ne olacak diyorum ama herkes biliyor ne olacağını birleştirince.
<laughs> Evet.
Ko.
Ko'yu yazdık. Ku'yu da yanına arkadaş olarak verelim.
Ku. Evet.
Ku.
Böyle tabii yeteri kadar tekrar edince böyle hızlı yazabiliriz. Evet. Okuyalım.
Ko. Ku. Ko. Ku. Koku.
Koku. Güzel. Zeynep, koku yazdık. O zaman yine söylüyordum. O yazalım. <laughs> Evet, bugün sana kelimeleri direkt söyleyeceğim ha.
<laughs>
Yine söylüyordum. Son saniyede böyle son anda durdum. O.
Bu sefer yapabildin ama.
Bu sefer tabii durabildim.
O sonra ne?
Sonra ne? Ku.
Ku. Ku.
Bunları artık sen birleştir Zeynep.
Tamam.
Ben konuştukça ağzımdan kaçırıyorum.
<laughs> O.
O. Evet, ne güzel o oldu.
Teşekkürler. Ku.
Ku.
Oku.
Oku. Ne okuyayım Zeynep? Burayı okuyayım mu? Oku.
Evet.
O.
O. Ku. O.
Değil mi?
Ku.
Ne olmuş?
Oku.
Oku. Şimdi Zeynep ku yazalım yine. Ku.
Ku.
Ku ile çok var.
Ku. Her yerde geziyor zaten.
<laughs> Evet. Ku ile çok var.
Ku.
Ku.
Sonra ne?
Sonra hani el ele falan yazarken E, L falan yazmıştık. L.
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 Ne olacak acaba?
Şimdi aşağıda birleştirelim.
Birleştirelim Zeynep. Buraya ne aldık?
Ku.
Ku.
Ku. L'mizi de yanına yerleştiriyoruz.
Evet. Yerleştirelim.
L. Hep birlikte okuyalım.
Okuyalım.
Ku. L. Ku. L. Kule.
Kule. Kule. Kule.
Kule.
Şimdi mu yazalım Zeynep.
Mu.
Mu. Artık bir sürü kelime var.
Mu.
Hangisini yazdıracağımı şaşırıyorum. Önceden kelime bulamıyorduk.
<laughs> Şimdi bir sürü, bir sürü, dünya kadar bir sürü
Bir sürü kelime var.
kelime var.
Sesini yazalım sadece.
Acaba ne olacak? Şimdi bunları altta birleştiriyoruz.
Birleştirelim.
Mu.
Hani mu bakayım.
Mu.
Evet, burası mu. Yanına bu gelecek. Mu, m, mu, m, mu, m.
Mu. Mu. Mu.
Ne oluyor? Mum, mum.
Mum. Mum.
Evet, ne oldu? Mum oldu değil mi?
Mum oldu.
Kumu da benzer bir şekilde yazabilirdik ama bu sefer başka bir şey yazdırıyorum Zeynep.
Tamam.
No,
Nu. Nu. Sonra ne?
man,
Man.
man. Tamam, devam et sen. Dışına doğru yaz.
Tamam.
Evet, dışına doğru yazdık. Ama bu biraz bu taraftan başlayalım da sığdıralım.
Tamam.
Evet, ama büyük harfle başla Zeynep. Neden başlayacağını birleştirdikten sonra göreceksin, tamam mı?
Tamam. Nu.
Evet, yukarıdakini aynen aşağıya yazdık. Büyük harfle yazmasını Zeynep'e ben söyledim. Acaba neden büyük harfle yazmasını söyledim Zeynep'in?
Evet, bakalım yazdıktan sonra anlayacakmışız.
Man.
Man. Nu. Man. Nu. Man. Numan.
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 Numan. Neden büyük harfle yazdım sence Zeynep?
İsim olduğu için.
İsim olduğu için isimlere büyük harfle yazarız.
Büyük harfli.
Benim Numan diye bir öğretmenim vardı, biliyor musun?
Benim hiç olmadı.
<laughs> Hiç Numan diye öğretmenin olmadı mı?
Olmadı.
Evet. Zeynepciğim, bunu büyük harfle yazmamızın nedeni isim olmasıydı. Bunu tabii ki birleştirmeden anlayamayız.
Evet. Arkadaşlar, bir sonraki dersimizde görüşürüz. Hoşçakalın.